Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar. Sabahleyin kalktık. Sobanın kovasını değiştirdim ben. Videomu da böyle dışarıda başlatayım dedim arkadaşlar. Dün kar yağıyordu, yağmur yağıyordu. Bir de bugünkü havaya bakın arkadaşlar. Günlük gülistanlık. Şöyle koyun sürüsü gidiyor arkadaşlar. Onları da sizlere çekeyim dedim. Melisa'm üzerine giyiyor arkadaşlar. Biraz sonra alışverişe gideceğiz Melisa ile beraber. Evimizde bazı eksiklerimiz var canlar. Biliyorsunuz Ramazan geldi. Şöyle güzel bir Ramazan alışverişi yapalım dedim. Bugün hava güneşli ama arkadaşlar soğuk. Esiyor yani. Ben videomu burada kapatayım arkadaşlar. Alışverişte görüşürüz.
1995.
Bugün şöyle bir gezdireyim size canlar. Hep beraber bir alışveriş yapalım. Bakalım meyvelerin, sebzelerin fiyatı ne kadarmış. Düşüş olmaz da çıkış olur arkadaşlar genellikle.
Anne ben şurayı çok seviyorum.
Hangisini?
Şurayı.
Niye?
Çünkü burada oyuncaklar var.
Oyuncaklar mı var?
Daha gitmemiş.
Melisa'nın da derdi bebek. Kız çocuklarının derdi oyuncak arkadaşlar. Ayhan'ı getirsem motoru arabaya sarılıyor. Melisa'ya getirsem bebeklere bakıyor. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben alışverişten geldim canlar. Vallahi Melisa'yla soluk soluğa kaldık. Melisa'nın da öksürüğe kabardı diğer odada.
Gerçekten alışveriş yapmak sorun değil de arkadaşlar, bunları taşımak sorun. Bir de mesafe bayağı var. O yüzden yani bayağı bir zorlanıyor. Allah izin verirse arkadaşlar, bu ay değil de diğer ay bir kendime motor almayı düşünüyorum. Bağ bahçe işleri de açılıyor arkadaşlar. Geçen sene öyle zorluk çektim ki valla bir ben bilirim bir de Allah bilir. Şöyle neler aldık neler sattık canlar, isterseniz göstereyim size değerli takipçilerim. Şu poşetten başlayayım.
Anne.
Vallahi arkadaşlar şöyle 2-2,5 kilo muz aldım. Poşette <laughs> yırtılmış.
Anne.
Yani
Muz yağı en çok ben seviyorum.
zaten sen aldın paşam. Şöyle bir yeşillik aldım. Şöyle yine 2-2,5 kilo bir salatalık aldım arkadaşlar. Şöyle bir kıvırcık marul aldım. Marulların da şeyi yoğmuş pek. Şöyle bir tane bir kıvırcık marul aldım. 3 tane şey aldım arkadaşlar. Biber aldım. Vallahi 101'de poşette satılıyor böyle de. 3 poşet aldıydım. Diğeri de herhalde şu poşette mi? 3 adet yeşil biber aldım arkadaşlar. 2 adet süt aldım. Diğer poşette herhalde. Şöyle bir tahin aldım. Şu tahinlere inanın arkadaşlar 15 TL'ye aldığımı bilirim. Şimdi 95 TL mi 85 TL mi? Şöyle bir arkadaşlar ketçap aldım. Mediş, bizim evde ketçap var mıydı? Ama geçen hafta aldıydım. Bitti mi?
Hı hı. Ayhan çok seviyor patates kızartmasının yanında.
Ben severim ketçabı. O da anne.
Şöyle bir tatlı çeşidi aldım arkadaşlar. Kemal Paşa tatlısıymış. Bunlar neymiş? Şöyle bir tavuk aldım. Ayhan Paşa'm yesin diye şöyle de bir çikolata aldım canlar.
Bizim evde çok
Şöyle bir peynir aldım değerli takipçilerim. Medine koyun peynirini yemiyor. Sahurda yesin diye şöyle bir peynir aldım. Yine şöyle süt aldım. Şöyle bir şampuan aldım.
Kağıda ne var?
Şu ne ki?
Anne.
Hı. Burada da patlıcan.
Patlıcan ama anne.
Şöyle bir yine 1,5 kilo patlıcan aldım.
Patlıcanlar bana yakışmış mı?
Evet oğlum, her şey pahalaşmış, her şey. <coughs> Şöyle paket halinde satılıyormuş arkadaşlar.
Ama
Ben de şöyle 3 adet bir şey aldım, biber aldım. Neler pahalanmamış da her şey uçmuş gitmiş.
keşke pahalanmış.
2 paket makarna, 2 paket şehriye aldım. Evde vardı makarna şehriye de arkadaşlar. Ben yine de aldım canlar. Şöyle bir hurma aldım. Şöyle bir yeşil zeytin aldım. Şöyle bir kadayıf aldım.
Dayım güzel yapıyor.
Ben Ramazan ayında arkadaşlar kadayıfı acayip seviyorum vallahi. Şöyle bir salam aldım canlar.
Salamı da ben seviyorum ama.
Şöyle 10-15 tane şey aldım.
Kahve. Kahve.
Kahve aldım. Şöyle çikolatalar aldım. Yine şöyle bir çikolata. Karabiberimiz bitmiş, karabiber. Şöyle bir de hımır aldım canlar. Vallahi şu gördüğünüz alışveriş arkadaşlar 1500 TL mi? 1600 TL tuttu burası. Her şey uçmuş gitmiş Ayhan Paşa'mın dediği. Paranın sadece adı kalmış.
Paya paya da iyi.
Paya payadır. <laughs> Arkadaşlar ben buraları bir toparlayayım canlar. Benim canım da ne istedi biliyor musun? Medine hani şu yaş pasta vardı ya, içine muzu doğruyorsun ya, ondan istedi de muzu ondan aldım. <laughs> Medine pasta yapsın diye arkadaşlar canım istedi dururken.
Islak kek mi? Islak kekin içine doluyor ya.
Yok.
Geçenki yaptığımdan.
He, geçenki yaptığından içine muzu doğruyorsun ya, ondan aldım görevliğinde.
Ben de bunu pastayı sevmem.
Ben bir buraları toparlayayım arkadaşlar. Medine'de çayımızı demlemiş. <clears throat> Ben alışverişten gelene kadar sobamızı yakmış. Sobamız geçmiş arkadaşlar, tekrardan yakmış. Ben de buraları bir toparlayıvereyim. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım. Bazlamalarımız akşam getirdiydim arkadaşlar. Öylece ileğinin içinde duruyor. Onları poşetleyip dolaba atacağım. Dün Tuğba'ya mesaj attım. Motoru gönder de dedim. Bazlamayı götürelim dedim. Tuğba da sağ olsun motorunun oğlunu saldı. Tuğba'nın motoruyla getirdik bazlamamızı arkadaşlar. Aşağıda şey vardı, bir torba patatesim vardı. Motor gelmişleyin dedim, onu da getireyim dedim. Bir torba da patates getirdim aşağı evimden. Buradaki patates pek ufadı arkadaşlar. Aşağı evimden irili ufaklı patatesim vardı, onu getirdik. O da daha balkonda duruyor. O da kayıt evine gidecek. Buraları da toparlayayım canlar. Ondan sonra kahvaltıda görüşürüz. Medine'm şöyle çayımızı demlemiş geldi canlar. Çayımız da çok çok güzel bir şekilde. Sobam da güzelce yanıyor gürül gürül. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Medine fırına bazlama attın mıydı? Bismillahirrahmanirrahim.
Ayhan'ımın kazağını buraya getirdim arkadaşlar. Biraz nemli gibi kurusun diye. Ben işte şöyle kahvaltımızı hazırlamış. Vallahi elektriksiz bir dünya arkadaşlar. Düşünemiyorum. Şu an elektrikler yok arkadaşlar. İnsan ruhu daralıyor. Öncekinin insanları gerçekten nasıl yaşadılar elektriksiz mesela. Gazsız, tuzsuz.
Sabahleyin 50 saat çakmak aradım ben.
Niye?
Çay yakmak için.
<laughs>
Seninkine telefonumun şarjı varmış. Benim telefonumun şarjı hiç yok.
Ama bulamasaydık sana yemekleri olmadı bugün.
Aynen ocağı nasıl yakacaktın? Ocak elektrikli ya. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim. Çaylarımızı da şöyle kattım. Aynı tavşan kanı gibi olmuş. Paşam da benim bazlamalarımızı çıkarmış fırından. Kapat. Kapat, kapat. Aferin. Gel otur.
Annem çay çekmiyor mu?
Hı hı.
Dün bazlama yaparken var ya arkadaşlar, vallahi bayağı yorulmuştum. Bir görseniz bir taraftan yağmur, bir taraftan kar, bir taraftan çamur.
Bir taraftan da ben.
Üstümüzden şeyler yağar mı arkadaşlar? Yağmur yağar mı sacın üstüne vallahi.
Ben daha dünün yorgunluğunu atamadım.
Dün bir acayip idik ya. Ondan sonra Aksaray'dan misafirler geldi. Kalabalık içinde. Üf. Daha uykumu alamadım vallahi.
Benim de.
Meduş mu benim sevdiğim bardak?
<clears throat>
Al.
Lan bizimki niye küçük de seninki büyük?
Dün acayip şekilde yoruldum.
Hemen eline geçti mi?
Zeliha arkadaşım geldi Aksaray'dan. Yediler içtiler, afiyet olsun. Aşırı yengem geldi sonradan, Ayşe yenge geldi. Annem geldi, oturduk bir çay içtik, ekmek yedik arkadaşlar, evimize çıktık geldik. Oradan geldik, bu sefer de hastaneye gittim arkadaşlar. 2 gündür gözlerim kan çanağı oluyor arkadaşlar. Bir görseniz hele şu gözüm. Enfeksiyon kaptı desem yani bilmiyorum. Doktora gittim, bir göz şeyi temizleyici şey yazdı. Damla yazdı. Bir de antibiyotik yazdı arkadaşlar da inanın gözüm vallahi öyle kendine geldi.
Yumurta koyayım mı ekmeğin biraz Hatice? Hı?
2 gündür yorumlarda cevaplayamıyordum.
Hı?
Kıpkırmızı kızarıyor. Sanki gözümün içinde kum var gibi kaşınıyor böyle.
Bir de ben içeyim işte.
Şahin yeğenim araba aldı ya arkadaşlar. Şahin'e dedim ki şu arabanın dedim kuyruğunu bir düzelt dedim. Beni hastaneye götür dedim. Ondan sonra dün Hacer'le geldiler, beni hastaneye götürdüler. Allah razı olsun.
Gel yumurta koyayım Arasına.
Gittik geldik. Oradan geldik Medine'de. Bulaşıkları şeye çizmiş arkadaşlar. Makineye çizmiş, yıkanmış.
Çatal ver anne.
Bulaşık makinesine mi?
Geldim evin içi fırın gibi yanıyor arkadaşlar. Medine içine ne attı bilmiyorum valla.
Dondum dondum.
Sobanın. Ev az daha dursa alev alacaktı. Ne doldurdun Medine onun içine?
Kömür.
<laughs> Bir torba kömür mü attın içine?
1,5 kürek attım.
Evin içi fırın gibiydi.
Ama anne hani şöyle büyük, sen aşağıya iki tane büyük koymuşsun ya şöyle.
He?
Onun ikisini attım.
He.
Bir de bir kürek doldurdum.
Ama Mediş bir diye öyle zobaneye yakma git. Ev sanki patlayacak gibiydi.
Patlasaydı dünyanın sonuna kadar uçaydık herhalde.
Hadi sen bir karnını doyur. Şunun içine yumurta koyuyor mu? Koyuyor mu?
Koyuyorum ben.
Hı, iyi o zaman. Dün çemeni şeye götürdüm. Ebengile götürdük orada.
Al bir tane.
Bir paket çemen yemiştik arkadaşlar. <laughs> Vallahi tam yeni aldıydım.
Gelen giden ekmeklerin arasına sürdüler.
Yeni aldıydım arkadaşlar. Bir paket çemen bitmiş. Ama çok gelen giden oldu arkadaşlar. Bir görseydiniz vallahi gelen gideneydi.
İlker abi de dedi ya, sıcak bazlamanın içine koymasaydın hep yiyeceğim diye.
Al şunu da şuraya koyayım.
Anne bak. Su, ben suyu bitirdim.
Ayhan'ın çayına su atalım anne.
Şu mu?
Hmm.
Al. Şu da Melisa'nın.
Hangisiydi?
Sizler bugün ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çalışanlarımıza Allah kolaylık versin. Bazıları evde, bazıları çalışıyor. Bazılarına hiç cumartesi pazar yok, tatil yok arkadaşlar. Durdurak yok, çalışıyor. Mesela inşaat işçilerimize hiç ne tatil var ne bir şey var. Allah herkese kolaylık versin. Herkesin işini gücünü rast getirsin Allah. Bugün de arkadaşlar son gün güzel bir kısır yapmayı düşünüyorum. Canım kısır istedi. Medine diyorum ki oruca başlamadan önce güzel bir kısır yapalım, şöyle eşkili de <laughs> yiyelim diyorum. Öğlenden sonra da kısır yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Gel biraz paşam. Gel gel gel.
Şöyle yapayım.
Neyse canlar, biz karnımızı doyuralım, ondan sonra videomuza devam ederiz. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık canlar. Vallahi Medine'de şöyle güzelce bir anne keki çıktı değerli takipçilerim. Bu da yeni yeni kabarıyor, şöyle görüyorsunuz. Şimdi kapağını açsam arkadaşlar havası söner, en iyisi kapağını açmayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Sabahtan belli elektrikler yoktu arkadaşlar. Sobanın fırınına da sürmedim.
Şöyle bazlamalarımızı çıkardım canlar. Bunları ben şimdi poşetleyeceğim. Dolabımıza atacağım. Şöyle kısırlık malzemelerimizi de Medine soyuyor arkadaşlar. Sarımsak, soğan, ondan sonra yeşil soğan, domates, salatalık, marul. Medine onu doğraya dursun. Ben de şöyle bazlamalarımızı doldurayım poşete. İnce doğra Medine. Vallahi arkadaşlar elektriğiyle suya verilen paraya helal olsun. Sabahtan beri elektrikler yok, insanın ruhu daralıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları böyle dolaba doldurdum mu arkadaşlar? Geri yumuşacık şey diyor, kalıyor. Çıkarttın mı? Taze edilmiş gibi aynı. Vallahi 4 elek un eledim arkadaşlar. Bu kadar bazlama oldu. Ben burada da gidiyorum arkadaşlar da bazlama. Ben tüplü sacın bazlamasını sevmiyorum. Yani şeyin bazlaması tandır. Odun ateşinin bazlamasına hiçbir şey uymuyor. Saman yaktık arkadaşlar. Allah'ım bir korcalak çoktu, bir korcalak çoktu. Nasıl? İslendi bazlamalar. Tandırda yanmadı arkadaşlar. Niye yanmadıysa. Halbuki nasıl iyi tandırıydı. O gün yanmayacağı tuttu. Şöyle koyayım azar azar arkadaşlar da poşete. Sahurda çıkarır çıkarır yeriz. Gerçi somun neyle yaparım. İnce ince doğra. Ben de bir aşağıya indim arkadaşlar. Aşağıları falan süpürdüm. Medine evleri süpürdü. Bulaşıklarımızı makineye dizdi. Balkonu yıkadım. Çamaşır serdim. Şimdi tekrardan makineye çamaşır atacağım arkadaşlar. Vallahi elimiz çamaşırdan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Biz kadınların işi, gücü, çamaşır, bulaşık, yemek. Metiş keki unutma. Kabarıyor dudağını yanar ne eder. Şu da nasıl islenmiş bak hele. Keke bak kızım da onu koy da.
Kapağını açma oldu mu? Havası sönmesin, kapağını açma da. Böyle kabarırken arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bazıları diyor ki Ayşegül Hanım diyor kek yapıyorum diyor, birden diyor sönüveriyor diyor. Pişmiş mi?
Pişiyor.
Böyle diyor açıyorum havası sönüyor diyor. Belki de arkadaşlar tam böyle hani havalanıyor şey diyor ya, kabarırken havasını açmayın çünkü birden çöküyor kek. Şunu bilelim işte. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle poşetledim canlar. 4 poşet bazlamamız oldu. Bu arada soğanı da Medine şöyle doğradı. Yavaş yavaş kavrulsun. Böyle kavrula dursun arkadaşlar. Ben de poşetlerimi dolabıma koyayım. Medine şöyle bir kaşık salça koymuş arkadaşlar. Soğanımızın içine. Şöyle kırmızı biber ilave edelim. Bir kaşık daha kırmızı biber. Şöyle dolu dolu bir kaşık karabiber arkadaşlar. Biraz acılı olsun diye ben karabiberini fazla kattım. Tuz. Kimileri diyor ki arkadaşlar aynı diyor çocuk yemi gibi yapıyorsunuz diyor. Öyle kısır olur mu diyor da. Gerçekten böyle bir deneyelim, çok lezzetli oluyor. Domates yeter Mete, fazla doğrama. Ben çok domatesi sevmiyorum. Gülsüm teyzen hiç doğramaz içine domates. Naneyle yapar.
Ben domates sevmiyorum.
Nane, soğan gerçekten çok da güzel oluyor. Şöyle bunu kavuralım arkadaşlar güzelce. Sobamın üzerinde şöyle sıcak su getirdim arkadaşlar. Güzelce pişsin. Bunun ağzını kapatayım arkadaşlar, bir çeksin suyunu. Şöyle çayımızı da koyalım arkadaşlar ocağımıza. Bir taraftan da çayımız kaynasın. Soğan da zehir gibiymiş. Gözlerim acıştı.
Döktüm.
Biraz soğusun Medine, tepsiye dök de.
Mediş limonunu sık kızım. Yeter yeter. Yeşilliğin üzerine sık. Çayımız da kaynıyor arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim canlar. Sık her tarafına. Ha. Nar eşkisini de sık güzelce. Arkadaşlar ince bulgurluk böyle çok gibi görünüyor buradan da. Aynı buradan bir şinik gibi görünüyor ama çok değil canlar. Şöyle yeşilliğini tam karar. Medine elinden karıştırır kızım. Zaten biz yiyeceğiz. Elinden karıştırır.
Böyle iyi ya.
Medine eliyle karıştırıyor aman kaşığıyla karıştırıyor arkadaşlar. Ben şöyle elimle güzelce bir karıştırayım. İyice baharatları birbirine bir girsin. Benim kısırım pek lezzetli olur arkadaşlar. Çok güzel yaparım ben kısırı. Nar eşkisini, limonunu, tuzunu, gazını hepsini de döktüm. Evet, kısırımız oldu. Ben sizlere göstermek için arkadaşlar şöyle bir servis tabağı hazırladım.
Rahmetli ya.
Şöyle görüyorsunuz canlar. Vallahi süper oldu kısırımız. Buyurun gelin hep beraber kısır yiyelim. Bir de turşu çıkarayım bunun yanına. Anam bu kızlar vallahi var ya evin içini patlatacaklar. Melisa sabahtan beri arkadaşlar sobayı yakmaya çalışıyormuş. Ben sobanın içine kömür attım. Sabahleyin kapattım. Melisa sobanın var ya altını açmayı unutmuş. Sobanın dibine de oturmuş.
<clears throat>
Soba diyor yanmıyor diyor.
Üşüyormuş ya diyor.
Anne diyor sabahtan belli diyor. Meğersem sobanın altını açmamış. Sobanın içinde odun doldurmuş. Birazdan bizim havaya uçacak herhalde. Sıcaktan.
Kendi kendime kim yiyordum orada.
Anlarsın.
<laughs> Niye sobayı yakmak aklına gelmedi mi?
Sabahın vallahi ben de yakamadım. Ben de çok sinirlendim.
Sabahın <laughs> bu da yakamamış. Sinirlenmiş sobaya oturmuş da iyi ki doğmamışsın sobayı.
Şeker nerede?
Ayhan Paşam da uyumuş arkadaşlar. Uf. Kekimiz de çok güzel pişmiş değerli takipçilerim. Şöyle bir göstereyim. Son gün kızçelerimle bir keyif yapayım. Kısır keyfi. Şunları çekme diş bakayım. Ah kısırını al. Dışarı var ya buz gibi arkadaşlar. Bir görseniz vallahi. Acayip soğuk. Şöyle dursun bir.
Ha arkadaşlar ben size sormak istediğim bir soru olacak canlar. Bu arada şarjım bitiyor. Şarjım bitmeden lafımı bitireyim. Videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar.
Hani kekimi de ben keseyim.
Biliyorsunuz ince kesin Medine.
Ona da yani anne.
Ne?
Kuncu.
Ay.
Bu doldurmuş üstüne. Ben o kadar çok kuncuyu sevmiyorum kekin üstünde.
Ben seviyorum.
Sen seviyorsan Medine, biz sevmiyoruz. Bir dahakine az kat.
Bir dahakine yarısını katayım, yarısını atmayın.
Anne.
He, öyle daha güzel olur.
Ben de seviyorum da kuncu işi çok olunca sevmiyorum.
Çok katmışsın. Benim bildiğim şöyle tuz ekeler gibi ekeleyiver. Biliyorsunuz Ramazan ayı geldi arkadaşlar. Yarın oruç yok. Videolarımı saat kaçta atmamı isterseniz arkadaşlar. Saat kaçta müsait olursunuz? Her zamanki aynı saatimde mi atayım? Saat 8'de mi atayım yoksa 9'da mı atayım, 7'de mi atayım? Hangi saatte atayım arkadaşlar? Akşam yorumlara yazın canlar. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.
Anne ben iyileştim de sadece birazcık öksürüğüm var.
O da geçiyor kızım işte, şeyin bitiyor ya. Geçiyor ya. Hastalığın geçiyor. O yüzden öksürüyorsun. Yani hastalığı dışa vuruyor. Ayhan Paşa herhalde üşüdü arkadaşlar aşağıda. Gelmiş uyumuş. Ben de Ayhan'ı daha uyanık zannediyorum. Melisa üstüne de bir şey örtmemiş çocuğun.
Ben sobayı yakmakla meşgul oldum.
Tabağı bir de koyayım anne.
He.
Sabahın anne 3 kere poşet yaktım. Üçünde de tutturamadım.
Medine kalın kalın odunları doldurmuşsun üstüne, yanar mı öyle? Bir görseniz arkadaşlar şöyle şöyle kütükleri doldurmuş.
İnci koydum.
Başına da dikilmiş. <laughs> Soba yakmaya çalışıyor. Ben her zaman incelerini dolduruyorum.
Üste inci koydum. Alta iki tane kalın koydum.
Kalın yanmaz. Şöyle bir kısırımın keyfini, aman tadına bakayım bir.
Zehir gibi olmuş.
Ya.
Daha yeni genzimi kaçtı da. Öyle yedim.
Acı macı bize işlemez bacı diyor.
<laughs>
<laughs>
Şarjım biterse.
Şarjın var mı senin?
Benim mi? Var. Benim şarj aletimde bokum var.
Şarj biterse senin telefonundan çeker.
Yok.
Tamam ya yeter. Abo zehir gibi olmuş vallahi.
Nasıl olmuş portakallı?
Hı hı.
Bakayım.
Aha.
Ayhan Asat diyordu ya, içine portakal katma <laughs> diye.
Al, sini al.
Ben de muz yiyordu ya Ayhan. Herhalde diyorum içine muz mu doğrayacak, ne yapacak <laughs> diyor.
Hı. Kekin içine.
Arkadaşlar kısırımız vallahi çok güzel olmuş. Keşke burada olsaydınız da tadına bir de siz baksaydınız. Ama birazcık şey olmuş. Eşkisi az olmuş. Ben de şöyle nar eşkisi katayım. Nar eşkisi çok güzel oluyor.
Ben de hiç sevmem onu ya.
Baban da sevmez. Babanın kulakları bir çınlasın.
Sen seviyor musun?
Buradan da canım eşime bol bol selamlarımı gönderiyorum. Moskova'ya.
Gerçi Volkan kısırı ne sevmez. <sighs> Buradan beni kim izliyorsa arkadaşlar, <coughs> nerelerden izliyorsanız herkeslere kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum canlar. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Ben de ne diyeceğimi şaşırdım. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.
Haydi konuşacağım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ayşe bacınızın kanalına çıkın, çıkın gelin canlar.
Hoşça kalın.
<laughs>